TransferMerkez T V'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Ee, Ufuk Uysal, Direktör Ufuk Uysal tekrardan belirtiyorum. Onunla ve Hüseyin Karabacak'la beraber e, üçüncü lig ikinci grubu konuşacağız. Arkadaşlar sizden bir ricam var. E, bu ay sonuna kadar, yani Şubat'ın sonuna kadar e, abone sayımızı beş bin yapmamız lazım. Büyük bir iddia var ortada. Bize ne kadar çok destek olursanız e, o kadar çok iyi olur. E, ben biriyle iddiaya girdim. Şubat sonuna kadar TransferMerkez T V'nin abone sayısını beş bin yapacağım dedim. Şu an için dört binde. E, sizden ricam bu konuda bana destek olursanız sevinirim deyip grup iki ile alakalı e, hemen maçlarla alakalı bilgisini de vereyim. Grup ikide e, Ağrı bin dokuz yüz yetmiş Spor sıfır, Kahta sıfır iki sıfır, Çengelköy iki, Ceyhan beş. Bu kadar gol olmasını beklemiyordum. E, Darıca Gençler Birliği iki, Yomra sıfır. E, Darıca Gençler Birliği bir şeyleri yapıyor. İyi yani Ender Hoca e, bir şekilde beceriyor. Yani ben e, beklemiyordum bu galibiyeti ama yine de o galibiyeti aldı. Nazil, e, Halide Edip adı var bir, İskenderun iki. Hüseyin e, ısrarla bu maçın favorisinin İskenderun olduğunu söylemişti. Ben e, daha çok böyle gollü bir karşılaşma olduğunu beklemiştim. iki bir bitti. Nazilli Belediye Fethiye bir bir sonuçlandı. E, yani Kütahya açısından e, iyi bir sonuç ikisinin berabere kalması. E, Tekirdağ e, Karaman'la iki iki berabere kaldı. Tokat Spor e, iki bir Mardin Fosfat'ı yendi. Bu da haftanın çok sonuçlarından birisi. E, Yozgat Spor'da evinde Büyükçekmece'ye iki sıfır mağlup oldu. Puan durumuna bakacak olursak hemen puan durumu bilgisini verelim. Fethiye otuz üç, Nazilli Belediye otuz üç, Kütahya Belediye Kütahya'nın bir maçı eksik otuz bir, Darıca Gençler Birliği yirmi sekiz, yukarıya doğru az dahi olsa yaklaştı. Ceyhan yirmi altı yaptı. Büyükçekmece yirmi beş, Yomra yirmi dört olarak sıralanıyor. Alt sıraya baktığımız zaman Tokat'ın kazanmasıyla beraber yine dört takım on dokuz puana yükseldi. Buradan da İskenderun F K e, galibiyetle beraber e, bunların üzerine çıktı. Tekirdağ on dokuz, Karaman on dokuz, Ağrı on dokuz, Tokat on dokuz durumunda Yozgat Spor'da grubun son sırasında yer alıyor. Çengelköy on yedi, Halide Edip Adıvar on yedi, Yozgat Spor on iki puanda. Bu hocam size sözü vermeden önce e, hemen bir teşekkür etmek istiyorum. Özellikle e, Karaman Belediye Spor Teknik Direktörü Okan Hoca'ya ve e, Belediye Kütahya Spor Spor Direktörü Tolga Tağ Hoca'ya. Artık biz onunla abi kardeş olduk orada. Tolga abiye, o bana abi de dedi çünkü. E, Tolga abiye çok çok teşekkür ederim. Beni gerçekten e, çok iyi ağırladılar. E, bu inceliklerinden dolayı onlara teşekkür ederim. E, sözü size bırakıyorum. Ender abiye de teşekkür ederim bu arada. Ender Hoca'ya. E, o da bizi güzel ağırladı. E, onun yanında bir iki saat kaldık bu arada. E, fazla e, kaldık. E, çok teşekkür ederim onlara. Gerçekten çok iyi ağırladılar bizi. Hocam söz sizde. E, ben sorumu da sorayım hocam. E, Nazilli'de, e, Nazilli Fethiye beraberinde, yani bu e, haftanın maçıydı zaten bu grup için. E, iki tarafın da berabere kalması Kütahyaspor'un işine yaradı.
Evet, kesinlikle. Ama e, tabii lig başlangıcında, ikinci devrenin başlangıcında hani bu maçın skoru beraberlik olarak çok kişi öyle yorum yapabilirdi. Berabere biter gibi yorum yapabilirdi. İki güçlü takımın, iki şampiyonluk hedefi olan takımın oynadığı maç. Ama sonuçta e, Fethiyespor maçın son anlarına kadar maçı bir sıfır önde getirdi ve Nazilli zannedersem uzatma dakikalarında yine bir penaltı golüyle zannedersem. Bunu ilk devrede biz konuşmuştuk, çok fazla penaltı kazandıklarını.
Evet.
Yine bir penaltı golüyle herhalde e, bir puan almasını bildi. Tabii dolayısıyla puanları paylaştılar ama senin de bahsettiğin gibi hani iki takım içinde birer puan kazanç gibi gözüküyor ama ikişer puan kayıpları var. Çünkü arkalarında kuvvetli bir Kütahya takımı var. Kütahya Belediyespor takımı var. Kütahya Belediyespor bu maçlar bu şekilde gittiği zaman tüm maçlarını kazanırsa Kütahya Belediyespor şampiyon oluyor. Eksik maçını tamamladığı zaman. Ama tabii maçın önemine gelirsek hani Nazilli Belediyespor son dakikalarda bulduğu golle bir puanı kurtardı. E, o anlamda e, daha avantajlı durumda diyebilirim. Çünkü e, mağlup olabilirdi, geride kalabilirdi. Fethiyespor'da son dakikalarda çok önemli bir eksi iki puan kaybı var diyebilirim. Ama o anlamda da Kütahyaspor'a tekrar değin, değinmek istiyorum. O maç eksiğiyle hani takım rakiplerin berabere kalmasıyla maç eksiğiyle liderlik şansını yakaladı şu anda <clears throat> sonuçta ama e, tabii biliyorsunuz golcü oyuncuları e, Onur Garip'in yokluğu, yerinin dolup dolmadığı, ilerleyen süreçte ne olacağı e, önemli bir konu Kütahya için. Çünkü çok iyi bir seri yakalamışlardı. E, Onur da takıma çok önemli bir katkı sağlayan oyuncuydu. Hani onun yerini doldurup dolduramayacaklarını önümüzdeki haftalarda göreceğiz. O anlamda da Kütahya şanslı bir durumda şu anda öyle gözüküyor. Darıca Gençler Birliği'nden bahsetmemiz gerekirse hani Yomra karşısında son on dakikaya kadar e, berabere giden bir maçtı. Son on dakikada iki sıfır gibi bir e, skor aldılar. E, puanlarını da yirmi sekize yükselttiler. Hani ve belki hani ligin ilk başlarında hiç kimsenin dikkate almadığı, almayacağı bir takımken hani göstermiş oldukları inanılmaz performans, yüksek performans sonucunda e, şampiyonluk adaylarının içerisine girip şampiyonluk adaylarının daha da ciddiye alması gereken bir takım hüviyeti kazandılar. E, o anlamda çünkü sezon başı e, Darıca ile ilgili kimse bu noktalarda olacağını söylemezdi. Ama şu anda çok ciddi şampiyonluk adaylarının çok ciddi rakibi gözüküyor. Yani Yomra takımı da son haftalara kadar ilk beş içinde götürdüğü e, ligi e, son haftalarda da e, kaybettiği puanlarla an itibarıyla yedinci sırada olduğunu söyleyebilirim. Yani playoff potasının dışında seyrediyor şu anda. Yani Ceyhan Spor Çengelköy karşısında yani beş ikilik ciddi bir skorla üç puan kazandı ve playoff potasına girdi ki e, hani benim görüşümde Ceyhan takımından hep iyi bahsetmiştim ve hani bulundukları yerin, kaybettikleri maçların e, benim açımdan sürpriz neticeler olduğunu söylemiştim. Daha iyi olması gerektiğini söylemiştim. E, Şu an görüşümde e, üst tarafı zorlayacaklardır diye düşünüyorum Ceyhan takımının. E, Çengelköy ise hani mağlubiyet serisine devam ediyor. Sıkıntı da devam ediyor Çengelköy'de. E, bu sıkıntıyı aşmaları gerekiyor. Alttaki tüm takımlara söylediğimiz gibi. Ama e, çok da ciddi anlamda e, iyi işler yapabilecek gibi durmuyorlar. Öyle söyleyebilirim. Tepecik Yozgat deplasmanında e, iki sıfırlık galibiyetle döndü ve playoff iddiasını sürdürdü. E, o anlamda da hani Tepecik ilerleyen süreçte e, değerlendirmek gerekiyor Tepecik'i yeniden. Çünkü çok e, istikrarlı sonuçlar alabilen bir takım değil. Yani Yozgat için hani puan olarak alt gruptan kurtulma şanslarının olduğunu söyleyebilirim. E, ama hani alınan sonuçlarla e, söylememin gerçekleşmesi çok zor gibi gözüküyor. Yani Yozgat'ın aldığı sonuçlara bakarsak puan olarak evet bu gruptan kendini kurtarabilir, e, düşme potasının üstüne çıkabilir gibi gözüküyor ama e, alınan performanslar, sonuçlar da e, bu söyleminde çok e, kolay olacağı görüntüsü çizmiyorlar açıkçası. E, Ağrı bin dokuz yüz yetmiş Spor uzun zamandır kazanamıyor. E, sıkıntılı bir puanda ve hani on dokuz puanla düşme potasındaki Tokat'la e, aynı puana sahip. Yani Tokat sınırda, e, üstünde Ağrı Spor aynı puana sahip. Hani bu gidiş atları, yani bu gidişleri ilk devrede bahsediyorduk. İyi gidişleri yok. Bu gidişle aşağıya doğru daha da gelecekler gibi gözüküyor. Çünkü hani devre arası e, toparlanmışlar mı, toparlanmamışlar mı ki aldıkları sonuç hani çok da iyi değil. İçeride kazanmaları gereken bir Kahta maçıydı bence. Ama Kahta sıfır iki takımı da playoff hedefleyen bir takım. Ama e, Kahta takımı da tam arada kalmış bir takım. Yani maç kazanarak playoff potasını yakalaması gerekiyor. İki kayıp da o da alt gruba yaklaşacak gibi gözüküyor. Ama o anlamda Kahta playoff zorlayacak bir takım diyebilirim. E, Mardin Fosfat bu hafta deplasmanda Tokat'a yenilerek ciddi bir kayıp yaşadı diyebilirim. Hani ilk devrenin son e, iki haftasında da kötü kapanış yapmıştı. Bir, bir mağlubiyet, bir beraberlik yapmıştı zannedersem. İkinci devre başlangıcı da iyi olmadı. Hani önümüzdeki iki haftalık maç periyodu Mardin takımı için çok önemli. Hani Ağrı bin dokuz yüz yetmiş ile ve Çengelköy ile oynayacaklar. Bu iki haftalık periyodu iyi geçemezlerse Mardin için de e, kötü sinyaller e, çalıyor, kötü çanlar çalıyor diyebiliriz iki haftalık performanslarına göre. Hani Tokat Spor iyi bir ikinci yarı başlangıcı yaptı. Hani ligde kalabilme adına e, çok büyük bir adım attıklarını söyleyebilirim. Hani o şekilde gidip gitmeyeceklerini de tabii zaman gösterecektir. E, İskenderun e, takımına İskenderun E H S e, Halide Edip adı var e, Spor Kulübü deplasmanından iyi bir üç puanla döndü. Puanını da e, yirmi bir yaparken rakibini on yedi puanda bıraktı. Daha yeni hocaları Yusuf Tokaç'la iyi bir galibiyet aldıklarını düşünüyorum. E, Transferlere devre arası kadrolarını da güçlendirdiklerini düşünüyorum. Yani Halide Edip Adıvar ise hani içeride kaybettiği bu maçla hani sıkıntılı bölgede kalmaya devam ediyor. Onların da istikrarsız e, grafikleri devam ediyor ve e, aşağıda kalacak takım gibi gözüküyor. Yani o düşme potası, onun bir üstü, tekrar düşme potası o şekilde devam edecek gibi gözüküyor. E, Tekirdağ Spor'da kendi sahasında Karaman'la hani iki iki berabere kaldı. E, ikinci devreye bakarsak her iki takım da e, transferlerle kadrolarını güçlendirdiler. O anlamda Karaman e, deplasmanda kaybetmeyerek e, Tekirdağ puan alarak uzaklaşmasına müsaade etmedi diyebilirim. Tabii burada e, değineceğim bir konu da e, Karamanspor'da hani benim de eski oyuncum e, Burhan Coşkun'dan çok kısa bahsetmek istiyorum.
Hocam
Buyurun.
ben orada araya gireceğim. elli beşinci dakikada Ahmet Gökbayrak'ın yerine giriyor. beş dakika sonra golünü atıyor Burhan Coşkun.
Evet.
Ahmet Gökbayrak bin dokuz yüz doksan dokuz doğumlu, Burhan Coşkun bin dokuz yüz seksen bir doğumlu.
seksen bir doğumlu. Evet. Yani Burhan, Burhan Coşkun'u yakından tanıyorum.
otuz dokuz yaşında gol atıyor.
Daha önceki ilk devredeki e, bir maçta da oyuna girdikten sonra takımı e, kurtaran oyuncuydu. Yani tabiri caizse kurtaran oyuncu derken tüm sorumluluğu ona vermiyorum. Takımın tabii ki etkisi olmuştur ama şundan bahsetmek istiyorum. Ben daha önce de çalıştım. seksen bir doğumlu, yani otuz dokuz yaşında bir adam ve takıma ne kadar katkı sağladığı ortada. E, şunu anlatmak istiyorum. Genç, yaşlı, bazen e, yöneticiler, bazen teknik adamlar, bizler yani e, yaş olarak bazı oyuncuları değerlendirirken e, daha doğru değerlendirmeler yapmak zorundayız diye düşünüyorum ki Burhan gibi oyuncu çalışmayı çok sever. Bir tane antrenman eksiği yoktur. Sakatlığında adeta tesiste yatar diyeyim. Yani bu yaşına gelmiş ve performansı bu derece yüksek olan bir oyuncu. Yani çoğu kişiye örnek oluyordur diye düşünüyorum. Bu anlamda da ona e, kısaca bir e, değinmek istedim. E, herkese de örnek olacağını düşünüyorum ama Karaman'ın aldığı bir puan deplasmanda iyi puan olduğunu düşünüyorum.
üç golü var bu sezon Burhan e, Bey'in, Burhan abinin. Burhan e, yani yaş olarak da bizden büyük olduğu için.
Burhan Coşkun. Ya UEFA Kupası görmüş bir oyuncu, üst liglerde çok fazla maç sayısı olan bir oyuncu, çok fazla gol sayısı olan oyuncu, şampiyonluklar yaşamış bir oyuncu ama aynı anlamda da e, işini çok ciddi yapan bir oyuncu. Yani işine saygısı olan, kendine saygısı olan bir oyuncu, öyle söyleyebilirim.
İyi bir profesyonel yani.
Ah, aynen öyle.
Evet, kesinlikle.
Evet.
Doğru tabir o yani. Evet.
Şimdi e, Kütahyaspor gelince neler olacak? E, maçları kazanınca neler olacak? E, zevkli bir e, üçlü var e, burada. Şimdi oraya bir de Darıca Gençler Birliği yavaş yavaş yaklaşıyor. Gerçekten e, merak ettiğim bir sonuç. Diğer merak ettiğim sonuçta hani yakinen ilgilendiğim Karaman. Bakalım oradan kurtulabilecek mi? Ya da diğer takımlar İskenderun F K bu durumu, bu çıkışını sürdürebilecek mi? Yani alt taraf da çok karışık. E, ilginç bir grup zaten burası. Ben en zorlu grup olduğunu düşünüyorum bu grubun. E, diğer gruplara göre. Altla üst sıra arasında çok fazla makas yok. Hüseyin anekdotlarında neler var?
Yani e, Nazilli Fethiye maçıyla başlamak gerekirse çok kısa. E, Nazilli Spor'a belki Nazilli Belediyespor'a maç öncesi bir puan dese kabul edeceklerini düşünmüyorum ben. Çünkü üç puanlık maça çıkıyorlar ama e, doksan artı yedide gelen golle alınan bir puan bence Nazilli Belediyespor için çok çok kıymetli. Geriden gelip de son dakika atılan golle Fethiyespor için de e, bence moral ve motivasyon bozucu diye düşünüyorum. Yani bu Nazilli Belediyespor için hani bazen böyleleri vardır Abdullah, hani üç puan dersin ama bazı bir puanlar üç puandan kıymetlidir. Ben Nazilli Belediyespor'un bugün aldığı bir puanın üç puandan daha kıymetli olduğunu düşünüyorum e, açıkçası. E, ama burada e, zilleri takıp oynaması gereken bir Kütahyaspor var diye düşünüyorum. E, yani onlar maç öncesi bu maç sıfır sıfır bir bir bitsin diye dua etmişlerdir. E, onlar için çok iyi bir sonuç oldu ama tabii burada Kütahyaspor'un da hocam da dediği gibi Onur Garip'in sakatlığından sonra forvet transferini tam olarak yapamadığını düşünüyorum. Bildiğim kadarıyla Afyon'dan e, Bora Taşdemir miydi? Bora e, isminde pivot santrafor bir kardeşimizi aldılar. Genç bir oyuncu. Ama yani Onur Garip'in yerini ne kadar doldurabilir? O konuda benim açıkçası şüphelerim var e, Bora ile ilgili. E, Kütahyaspor'un bir forvet transferi yapması lazım. E, piyasada üç gün kaldı. Boşa çıkacak oyuncu var mı? Takımdan ayrılacak oyuncu var mı? Çok da kolay bir süreç değil. E, ama bu üç gün içinde bir tane nokta transfer yaparlarsa e, Kütahyaspor'un önünün açık olduğunu düşünüyorum ilerleyen haftalar açısından. Darıca ile ilgili de yani e, on maçtır kaybetmeyen bir takım var. E, ona şöyle çok kısa değinmek istiyorum. Bazen diyorlar ki işte hani Darıca'yı çok abartıyorsunuz diyenler oluyor bizim yorumlarımızdan sonra. Nasıl abartmayalım? Şimdi kimse kusura bakmasın. E, ligin açalım. Son sırasındaki Yozgat Spor devre arası transfer yapabildi. Halide Edip adı var. Yapabildi. Çengelköy yapabildi. Tokat yapabildi. Yani ligin mali anlamda da, lig puansal anlamda da en alt sıralarındaki takımlar bile transfer yapabildi, yapabildi. Ama Darıca Gençler Birliği iki senedir neredeyse transfer yapamıyor. Kendi futbolcularıyla bir şekilde oynamaya çalışıyorlar. E, tamam, bunun avantajları, dezavantajları olabilir ama e, bu yani bu performans bence e, üçüncü liglerin en değerli performanslarından biri olduğunu düşünüyorum.
Saygıyı hak ediyor bu performans tabii.
Darıca Gençler Kesinlikle hocam, yani Darıca Gençler Birliği'nin sezon başı e, konuşsak yani herkes e, düşmeme adayı olarak gösterir. Düşmeme mücadelesi verecek takım adayı olarak gösterirdi. Ama Darıca Gençler Birliği bugün baktığımızda liderler arasında beş puan kalmış. E, şampiyonluk mücadelesi vermeye hazır bir takım. Bence çok kıymetli işler yapıyorlar ki bugün yendikleri takım da e, ligin önemli takımlarından bence Yomra. E, ben Darıca Gençler Birliği'nin futbolcu kardeşlerimizi, Hoca Ender Hoca ve ekibini, yönetimini tebrik ediyorum.
Evet.
Yani muazzam bir aile ortamı var ki demek ki. Yani bu işler biraz aile ortamıyla yürür çünkü. Para da işin bir kısmıdır ama önemli kısmıdır. Ama aile ortamı olduktan sonra başarılar gelir. Ben Darıca'yı açıkçası takdir ediyorum.
Onun dışında e, Çengelköy dokuz maçtır galip gelemiyor. Yani e, tehlike çanları e, zangır zangır çalıyor bence onlar için. E, bu düşüş yani çünkü onlar da mesela lige iyi bir giriş yapmıştı. Takdir ediyorduk. Mütevazi Ufuk Hocam da olsun ben de olayım. E, yani o mütevazi kadrolarıyla başarılı gittiklerini düşünüyorduk ama dokuz maçtır inanılmaz bir şekilde e, mağlubiyet yaşıyorlar ki e, onlar için tehlike çanları fazla fazla çalıyor. Ceyhanspor'un zaten kadro kalitesi iyiydi. E, bugün aldığı galibiyette ikinci yarıya iyi başlangıç yaptılar. Playoff'a kendilerini atmak için elinden geleni sezon sonuna kadar yapacaktır. Ben Yozgat Spor için artık işin bittiğini düşünüyorum. Puan anlamında değil ama e, mantıken, mental anlamda e, Yozgat Spor'un açıkçası e, bu ligde kalabileceğini düşünmüyorum. E, aslında çok üzücü. Yıllarca çıkarılmaya çalışan, şehrin emek verdiği, paralar harcanan, büyük paralar harcanan bölgesel amatör ligde Yozgat Spor için. Ama baktığımızda Yozgat Spor üçüncü ligde e, yanlış değilsem ikinci senesi, iki senedir e, taş üstüne taş koymadı. Herhangi bir sistem oturtmadı. E, transferlerde hatalar yaptılar. Parasal sıkıntılar yaşamadılar, yaşadılar. İlginç şekilde e, Yozgat Spor e, profesyonel ligi hak etmeyen bir görüntü çizdi. Profesyonel lige çıktığı günden beri bence. Bu da onlar için e, işin üzücü tarafı diye düşünüyorum. Onunla ilgili Halide Edip adı var. Ligin en çok beraberlik alan takımı. Adnan Toros gitti. E, Hakan Çobanoğlu geldi. E, Halide Edip adı var için hani sen de dedin İskenderun'un ben bu maçta çıkışa geçeceğini düşünüyorum. Çünkü İskenderun'un kadro kalitesinin, e, oyuncuların kumaşının iyi olduğunu düşünüyorum. E, ama hep onlarla ilgili söylediğimiz bir dezavantaj vardı. Sezon başı geç kurulan bir kadro e, olduğu için ilk haftalarda bir sonuç aldılar ama takımlar fiziksel olarak kendisini e, dayanıklılığını arttırdığı anda İskenderunspor'un da düşüşü başladı. Ama şimdi devre arası kampını yaptılar. Antalya'ya gittiler. Güzel bir şekilde hazırlandılar. Bunu gördük. Yani İskenderunspor'da o sekiz maçlık e, serinin ardından ikinci yarıya güzel bir galibiyetle başladı ve çıkışa geçebilecek diye düşünüyorum. Çünkü çok da tecrübeli futbolcuları var. E, bu ligleri kaldırabilen, bu takımı taşıyabilecek futbolcuları var diye düşünüyorum. Ağrı Spor'u anlamakta güçlük çekiyorum. Yeni hoca geldi, o da çare olamadı. yedi maç oldu galibiyet hasretleri. Ve yani Ağrı Spor'la ilk program çektiğimiz zaman Ağrı Spor playoff'a kalacak mı? Playoff hattını kovalayan bir Ağrı Spor'dan bugün küme düşme hattına doğru emin adımlarla ilerleyen bir Ağrı Spor var. Ağrı ile Kahta arasında da maç öncesi, maçtan bir gün önce e, yönetimler arasında bir gerginlik olmuş. E, Kahta Spor, Ağrı Spor'un stadını ter idmanı için istemiş. Ağrı Spor tahsis etmiş. E, değişik bir saatte gitmişler Ağrı Spor iddiasına göre. Kahta Sporlar bir şeyler demiş. Yok şu vekil, ben vekili ararım bilmem ne falan derken bir laf dalaşı, bir gerginlik olmuş. Yani emniyet falan da, polisler falan da devreye girmiş. Böyle şeylere gerek yok bence. Sonuçta aynı bölgenin takımı sayılır Ağrı ile Kahta. Ee, Ama e, puanları kardeşçe paylaşmışlar. Maç önceki, maçtan önceki gerginliği kardeşçe puan paylaşarak geçirmişler. Karamanspor'u ben tebrik ediyorum. Yani e, önemli bir puan. Niye önemli bir puan? Karamanspor Antalya'dan kamptan direkt Tekirdağ'a geçecekti. E, Tekirdağ'a geçecekken hava münasebeti nedeniyle, hava olayları nedeniyle e, gidemediler Tekirdağ uçak yoluyla. Yanlış değilsem e, bugün günlerden Perşembe, e, çarşamba günü öğlen on ikide yola çıktılar. Antalya'dan Tekirdağ. Düşün mesafeyi Abdullah Hocam, düşünün yani. E, çok uzun bir mesafe. E, karayoluyla gittiler. Yani çok futbolcuların zaten otomatikman yorulduğunu e, tahmin edebilirsiniz. Yani en az herhalde bu on iki on üç saatlik bir mesafe vardır diye tahmin ediyorum. E, otobüste gidildiği için bir de. E, buna rağmen bu yorgun çıktıkları maça rağmen Tekirdağ'dan alınan bir puan onlar için kıymetli ve Okan Hoca'yı da başarılı buluyorum son süreçte. E, ikinci yarının son haftalarıyla, ilk yarının son haftalarıyla birlikte ikinci yarı Tekirdağ beraberliği iyi, iyi. Bence onların ivmelenmesi de yukarıya doğru gidecektir diye düşünüyorum. Tokat Spor bu haftanın sürpriz sonuçlarından diyebiliriz. Yani Tokat Spor'la ilgili bence çok değerli bir galibiyet onlar için. Hiç beklemiyordum ben. E, ligde kalmak için muazzam bir hamle. Tabii bu Mardin Fosfat'ta da sıkıntıların çıkacağını, çıktığını e, gösteriyor. Yani e, hocam da dedi az önce, önünde iki tane çok kıymetli maç var. O iki kıymetli maçtan bir şeyler çıkaramazlarsa Mardin Fosfat'ta, çünkü bu ligde hep ne diyoruz? Makas o kadar dar ki aşağıya veya yukarıya ivmelenmek artık e, hemen bir iki hafta içinde işler değişebiliyor. E, bu grupla ilgili anekdot olarak söyleyeceğim de başka pek bir şey yok ama ben İskenderunspor'un özellikle e, ikinci devre çıkışa e, geçeceğini düşünüyorum.
Bakalım e, bu grupta ilerleyen haftalarda neler olacak? Tabii Kütahya'nın da e, maç programına girmesi lazım artık. Yani bu haftayı bay geçti. Bundan sonra e, Kütahyaspor neleri değiştirecek? Nazilli neler yapacak? Fethiye neler yapacak? Hep beraber görüp izleyeceğiz. Arkadaşlar ağzınıza sağlık. Bizi izleyenlere de teşekkür ederiz. Yorumlarınızı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Olumlu, olumsuz tabii ki saygı çerçevesi içinde bütün yorumlarınıza da açığız. E, bundan sonraki bir sonraki programda da yorumlarınıza e, cevap vermiş olacağız. Görüşmek üzere, iyi günler.